Merhaba arkadaşlar, 7 Ekim Cuma iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki futbol iddaa programı ve iddaa bülteni ile oluşturduğum kazak atlama, banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumları, popüler hazır bahis videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bizim için önemli. Özellikle videolarımızı beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Kendimin iddaa fikstür bülteni listesini oluşturup oynadım. Kazanma oranı oldukça yüksek olan hava şartları, sakat cezalı, son maçlar, rekabet geçmişi, kadro, diziliş, form durumu, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistik verilerini dikkate alıp emek vererek zaman harcayarak oluşturduğum Katıl Elmas VIP grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz gün ideal banko kombine kuponunu görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki deneyip başarımı kendiniz kendi gözlerinizle göresiniz. YouTube'a günü gün attım, sonradan silmedim, sonradan kaldırmadım veya tuttuktan sonra yaygara koparıp tuttu deyip yayınlamadım. Önceki iddaa tahminleri videolarımda izleyip başarımın tırnak içinde belirtiyorum. Aylık bazda %80'den aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Çok şey kazanırsınız, hiçbir şey kaybetmezsiniz. En fazla bir kere beni de denemiş olursunuz. Tabii ki kimseyi buradan baskı yapıp zorlayamam. Çünkü kararı söylediklerimi araştırıp sizler vereceksiniz. YouTube ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonunu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram iletişim linkinden, Instagram adresinden mesaj yoluyla veya YouTube yorumlardan benimle çok rahat iletişim kurabilirler. Saat 19'da Macaristan OTP Ligi'nde Fehervar'la Zalaegerszegi karşı karşıya geliyor. Zalaegerszegi 8 karşılaşmada 3 galibiyet, 2 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. 15 gol attı, 12 gol yedi, 11 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Vasas'ta 1-1'lik skorla berabere kaldı. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesinin karşılıklı gol var. Bir tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesini 2.5 gol üstü, bir tanesini 2.5 gol altı tamamladı. MOL Fehervar ise 7 karşılaşmada 3 galibiyet, 4 mağlubiyet aldı. 9 gol attı, 12 gol yedi, 9 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Mezőkövesd'i 2-1'lik skorla yenmeyi başardı. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesinin karşılıklı gol var. 2 tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesini 2.5 gol üstü, bir tanesini 2.5 gol altı tamamladı. Saat 19'da Macaristan OTP Bank Liga'da oynanacak olan Fehervar Zalaegerszeg karşılaşması ile ilgili tahminim Maç sonu 1.5 üst. Saat 21.30'da Bundesliga'da Hoffenheim'la Werder Bremen karşı karşıya geliyor. Hoffenheim 7 karşılaşmada 4 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. 12 gol attı, 7 gol yedi, 13 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Freiburg'la golsüz 0-0 berabere kaldı. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesini karşılıklı gol yok, bir tanesini karşılıklı gol olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini 2.5 gol üstü, 2 tanesini 2.5 gol altı tamamladı. Werder Bremen ise 8 karşılaşmada 3 galibiyet, 3 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. 18 gol attı, 13 gol yedi, 12 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Borussia Mönchengladbach'ı 5-1'lik skorla yenmeyi başardı. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini karşılıklı gol var, 2 tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini 2.5 gol altı, 2 tanesini 2.5 gol üstü tamamladı. Saat 21.30'da Bundesliga'da oynanacak olan Hoffenheim Werder Bremen karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 2 üst. Saat 21.45'te Kuzey İrlanda Nif Ligi'nde Glentoran'la Carrick Rangers karşı karşıya geliyor. Glentoran 6 karşılaşmada 5 galibiyet 1 beraberlik aldı, 11 gol attı, 1 gol yedi, 16 puan topladı. Son 4 karşılaşmasının 4'ünü de kazandı. Son karşılaşmasında kendi evinde Coleraine'i 1-0'lık skorla yenmeyi başardı. KG olarak son 4 karşılaşmasına baktığımızda tamamını karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 4 karşılaşmasına baktığımızda 2 tanesini 2.5 gol üstü, 2 tanesini 2.5 gol altı tamamladı Glentoran. Carrick Rangers ise 8 karşılaşmada 4 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. 15 gol attı, 15 gol yedi, 13 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Crusaders'i 4-3'lük skorla yenmeyi başardı. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesinin karşılıklı gol var, 2 tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini 2.5 gol üstü, 2 tanesini 2.5 gol altı tamamladı. Saat 21.45'te Kuzey İrlanda Nif Premiership'te oynanacak olan Glentoran Carrick Rangers karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 1.5 üst. Saat 21.45'te Belçika Jupiler Pro Lig'de Antwerp'le Truiden karşı karşıya geliyor. Antwerp lider durumda bulunuyor. 9 karşılaşmanın 9'unu da kazandı. 21 gol attı. 6 gol yedi. 27 puan topladı. Son 5 karşılaşmasını kazandı. Son karşılaşmasında kendi evinde Seraing'i 2-1'lik skorla yenmeyi başardı. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini karşılık gol var, 2 tanesini karşılık gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesini 2.5 gol üstü, 1 tanesini 2.5 gol altı olarak tamamladı. Truiden ise 19 karşılaşmada 3 galibiyet, 4 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. 10 gol attı, 8 gol yedi, 13 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Waregem'i 3-0'lık skorla yenmeyi başardı. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 2 tanesinin karşılık gol var, 3 tanesini karşılık gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini 2.5 gol üstü, 2 tanesini 2.5 gol altı olarak tamamladı. Saat 21.45'te Belçika Jupiler Pro Lig'de oynanacak olan Antwerp Truiden karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap 1-0. Saat 21.45'te Kuzey İrlanda'da Cliftonville ile Crusaders karşı karşıya geliyor. Cliftonville lider durumda bulunuyor. 7 karşılaşmada 6 galibiyet, 1 mağlubiyet aldı. 17 gol attı, 9 gol yedi, 18 puan topladı. Son 5 karşılaşmasını kazandı. Son karşılaşmasını kendi evinde Newry City'yi 4-0'lık skorla yenmeyi başardı. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini karşılık gol var, 2 tanesini karşılık gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesini 2.5 gol üstü, 1 tanesini 2.5 gol altı tamamladı. Crusaders ise 8 karşılaşmada 5 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. 19 gol attı, 12 gol yedi, 16 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Carrick Rangers'a 4-3'lük skorla mağlup oldu. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesini karşılık gol var, 1 tanesini karşılık gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesini 2.5 gol üstü, 1 tanesini 2.5 gol altı tamamladı. Saat 21.45'te Kuzey İrlanda New Premiership'te oynayacak olan Cliftonville Crusaders karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 1.5 üst. Saat 22'de Fransa Lig 1'da Lyon'la Toulouse karşı karşıya geliyor. Lyon 8 karşılaşmada 4 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. 16 gol attı, 10 gol yedi, 13 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Paris Saint-Germain'e 1-0'lık skorla mağlup oldu. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesinin karşılık gol var, 2 tanesini karşılık gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesini 2.5 gol üstü, 1 tanesini 2.5 gol altı tamamladı. Toulouse ise 8 karşılaşmada 2 galibiyet, 2 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. 9 gol attı, 13 gol yedi, 8 puanlı bulunuyor. Son 5 karşılaşmasında 1 galibiyet, 4 mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasmanda Lille 2-1'lik skorla mağlup oldu. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesi karşılık gol yok, 2 tanesini karşılık gol olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini 2.5 gol üstü, 2 tanesini 2.5 gol altı tamamladı.
Saat 22'de Fransa Lig 1'da oynanacak olan Lyon-Toulouse karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap 1-0. Arkadaşlar toplamda 6 tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı ve iddaa bülteni ideal tahminlerimi yani banko tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, macera perestler, hayalciler, idealci olmayıp yüksek oran isteyenler, handikap ve çifte şansları tek tarafa, üst alt ortaya ve taraf gollerle kornerleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlı iddiada dakika 15'ten sonra oran için dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendileri en az iki orandan kendi şanslarına göre oluşturabilirler. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Gruba katılmak için Telegram uygulamanızı telefonunuza indiriyorsunuz. Videonun açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Emeğe saygınız varsa ücretsiz banko iddaa tahminleri videolarının devamının gelmesi için videonun altındaki beğen butonuna basmayı, ilk defa videolarımı izliyorsanız kanala abone olmayı, herkesten önce maçların oranları düşmeden oranlar yüksek iken attığım yeni videolardan haberdar olmak için zil butonuna basıp bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayalım. Sosyal medya hesaplarını videonun açıklama ve yorum kısmına bıraktım. Takip edip kanalımıza destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.